Aziz Mahmut Hüdayi sempozyumunu düzenlediler. Aziz Mahmut Hüdayi'nin kerametlerini anlatıyorlar. Neymiş kerameti? En çok anlattıkları keramet. Bunu vaktiyle ben keramete inanmadığım için şeyhlerin bir milletvekili, Demokrat Parti'nin milletvekillerinden bir zat ilk önce o bana anlatmıştı. İlla ki seni keramete inandıracağım demişti. Dedi ki Ali ve Aziz Mahmut Hüdayi'nin o ünlü kerametini biliyor musun? Yok, bilmiyorum. E bana anlatayım dedi. Haydi anlat bakayım. Bu Demokrat Parti'nin milletvekillerinden bu zat sonra kurulan bir İslami Parti'nin de kurucularındandır.
Hmm.
Dedi ki bir gün Aziz Mahmut Hüdayi koşarak dedi Salacak'a iniyor. Salacak, Üsküdar Salacak'ı biliyorsunuz. Koşarak Salacak'a iniyor. Bir kayıkçıya, sandalcıya diyor ki burası sandal, burası sandal, kayıkçı, kayıkçı ha, çabuk beni Sarayburnu'na çıkar diyor. Çabuk diyor, çabuk çabuk beni Sarayburnu'na çıkar diyor. Kayıkçı onu Sarayburnu'na çıkarıyor. Sarayburnu'ndan koşarak saray kapısına geliyor. Saray kapısına geliyor. Çabuk diyor, kapıyı açın, kapıyı açın, hünkârla acil bir işim var diyor. Birinci Ahmet'le, Sultan Ahmet'le.
Hmm.
Kapıyı açıyorlar. Hünkârım nerede? Hünkârım nerede? Acil bir durum var. Diyorlar ki hünkâr, biliyorsun hünkâr şeyde, e, hamamda. Hamam kapısına gidiyor. Diyor ki acil durum var. Nöbetçiye diyor acil durum var diyor. Hünkârıma söyle de ki kapıya bir zat geldi. Şöyle böyle bir zat. O diyor ki ben hamamı omzumda taşıyorum. Benim omzum yoruldu. Artık bırakacağım hamamı, ona göre tedbirini alsın. Hemen o muhafızlar da koşarak gidiyor. Yıkanan sultana, Sultan Ahmet'e diyorlar ki kapıya bir zat, bir adam gelmiş ha. Diyor ki ben hamamı omzumda taşıyorum. Omzum yoruldu, artık bırakacağım, ona göre tedbirini alsın. Sultan Ahmet hemen anlıyor ne demek istediğini. Hemen önüne bir peştemal ve kendini hamamdan dışarı atıyor. O hamam kapısından dışarı çıkar çıkmaz da hamam çok çöküyor. Yani hamamın çökmesini
Haber veriyor.
önleyen Aziz Mahmut Hüdayi hamamı omzunda taşıyormuş.
Tutuyordur.
O milletvekiline dedim ki bunun temeli yalan dedim. Niye dedi? Yahu dedim bu manevi bir tasarruf değil mi? Bu belli ki bir cahil tarafından uydurulmuş. Manevi bir tasarruf değil mi? E evet. E manevi tasarrufsa Aziz Mahmut Hüdayi Salacak'a gelmeden de, Sarayburnu'na çıkmadan da, saraya gelmeden de oturduğu yerde kendi evinden de bu tasarrufta bulunabilir.
Madem öyle. <laughs>
Eğer manevi bir tasarruf ise o kadar şeye ne gerek var, o kadar marasıma?
Evet.
Bu temeli yalan dedim ve bir cahil tarafından uydurulmuş dedim. Ben dedi ikinci bir keramet daha anlatayım mesela. Ben seni keramete inandıracağım. Anlat bakayım. Doğudaki şeyhlerin piri Şeyh Abdurrahman Tahi dedi. İstanbul büyük yangınını nasıl söndürdü dedi. Onun manakıbında anlatıyor. E nasıl onu söndürmüş anlat bakayım dedim. Dedi bir gün Şeyh Abdurrahman Tahi halifelerine diyor ki ulan mollalar mollalar İstanbul'da büyük yangın var diyor. E bizim Tahtakale'de bizim müritler de vardır. Bu yangın onların dükkanına da sirayet edebilir. Çabuk yetişin, İstanbul yangınını söndürün. İki tane halife gönüllü çıkıyor, diyor ki biz İstanbul yangınını söndürürüz diyor. Hadi diyor, hadi gidin söndürün diyor. O iki halife hemen havalanıyorlar. Uçmaya başlıyorlar. Ama öyle bir sürat yapıyorlar ki son süratle Üsküdar'a geliyorlar ve Üsküdar'da Doğancılar Tepesi'ne iniyorlar. Ve Doğancılar Tepesi'nden bakıyorlar ki ulan karşı taraf Eminönü, Tahtakale yanıyor. Her taraf yanıyor. Bu iki halife ellerini kaldırıyor ya, yangına, ateşe, Üsküt, Üsküt, Üsküt. Sus, sus, sus. Birden yangın hemen sönüveriyor.
Hokus pokus.
Ha, Üsküt, Üsküt.
Yani anladım.
Ve o söndükten sonra yine havalanıyorlar. Geliyorlar, şeyhe tekmil veriyorlar. Kurban biz gittik, İstanbul yangınını hallettik, söndürdük.
Hallettik.
Fakat bir tanesi o halifelerden birisi toparlıyor yürürken. Toparlıyor. Şeyh Abdurrahman Tahi ona diyor ki ulan molla diyor, İstanbul yangınını söndürdün diye bize fiyaka mı satıyorsun? Niye böyle toparlayarak yürüyorsun? Niye toparlıyorsun? Kurban diyor dönüşte diyor yüksekliği ayarlayamadık Erciyes Dağı'ndan geçerken ayağımı bir kayaya çarpmışım diyor.
Evet.
Ayağım incinmiş.
O da güzelmiş.
Sonra dedi Ali Bey dedi, o milletvekili bana diyor Ali Bey hoş adamsın, alim adamsın ama bu kerametlere de bir inansan var ya daha başka türlü olur. E dedim senin gibiler dedim Molla Kasımlık yapanlar bu keramete inanmamışlar. Molla Kasım diyordu o. Hani Yunus Emre diyor ya, Yunus Emre bu sözü eğri büğrü söyleme, seni sigaya çeken bir Molla Kasım gelir diyor ya, o Molla Kasım'ı kastediyor.
Evet.
Senin gibi diyor Molla Kasımlık yapanlar diyor demişler ki ulan ne malum ki İstanbul'da yangın mı var? Olmuş mu kim bilir? Belki bunlar uyduruyor. E peki bunun ispatı için ne yapalım? Haydi Bitlis'e gidelim, telefon edelim.
Evet.
Tahtakale o Bitlis'i esnafa yangın, esnaf şey yapalım, telefon edelim acaba böyle bir yangın olmuş mu? Bitlis'e geliyorlar telefonda hey falan ha. Ya İstanbul'da böyle bir yangın oldu mu? Evet vallahi oldu da fakat aniden de sönüverdi ya. Biz bunun sırrını, hikmetini anlayamadık. Birden söndü. O milletvekili dedim ki sen milletvekili olmuşsun. Sen de kafa yok. Ve bunu cahiller uydurmuş dedim. Niye dedi? E dedim yahu dedim. Telefon dedim Türkiye'ye ne zaman geldi? İstanbul-Ankara hattı ne zaman bağlandı? Ne zaman dedi? bin dokuz yüz yirmi dokuzda bağlandı dedim. İstanbul arasındaki telefon hattı bin dokuz yüz yirmi dokuzda bağlandı.
Evet.
E bu senin dediğin şeyh bin sekiz yüz seksen beşte öldü. Ya telefon yoktu ki. İstanbul'da yoktu. Bitlis'te telefon ne gezer?
Evet.
Telefon Türkiye'de yoktu ki dedim. Ama bu bir cahil tarafından uydurulduğu belli dedim. Sonra dedim bu kadar adamın bu kadar kerameti vardır, yüksek meziyeti var. Erciyes Dağı'ndan geçerken niye yüksekliği ayarlayamamış da ayağını kayaya çarpmış dedim.
Ayağın
Bu dedim tamamen dedim cahiller tarafından uydurulmuş keramet dedim.
uydurulmuş.